Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kumsal'daki dev oyun alanına geldik.
Evet arkadaşlar.
Ay siz nasıl çıktı ya öyle? Burada durmak çok zormuş. <laughs>
Gel şu kaydırağa gidelim.
Ay. Arkadaşlar yukarıdaki bu kaydırağa gideceğiz. Oy.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Abla tekrar gidelim.
Bugün arkadaşlar kumsal'daki oyun alanına geldik. Koş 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 koş. Arkadaşlar nefes nefese kaldım şimdiden ya.
İlkay, anne ben şuraya gidip geliyorum.
Tamam anneciğim.
Melek çıkarken biz de bekleyelim.
Sen de çık.
Ben de mi çıkıyorum?
Hadi.
Tamam. Ben de çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Ay. Geldik arkadaşlar.
<laughs>
Tekrar, tekrar, tekrar.
Arkadaşlar ben buradan kayarken ben hemen yanardağa çıkacağım. Oradan kayacağım.
Hayır, bence Melek'le kay, o sonra oradan kay yanardan.
Tamam. Birlikte oradan kayıp. Hem arkadaşlar Melek'in tepkisine dikkat edin, tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi ben şimdi yanardağa çıkalım. Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yanardağa gidiyoruz. Gel buradan buradan.
Oradan mı gidiliyor?
Buradan herhalde buradan oraya gidiyoruz. Aynen buradan.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz gidiyoruz birlikte.
Tamam. Biz sizi bekliyoruz aşağıda.
Tamam. Evet arkadaşlar ben çıktım. Şimdi kayıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nefesim kesildi. Ağzım açık. <laughs>
Melek korktu mu?
Evet gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi daha önce melek benim kucağımda kaymıştı. Hiçbir şekilde de şey yapmamıştı ama şimdi korkuyor.
Gel.
Evet arkadaşlar şimdi de bu zıp zıp alanına geldik. Arkadaşlar burada ayakta durmak neredeyse hiç mümkün değil.
Melek yanardağdan korktuğu için arkadaşlar kayamadı ve ağladı.
Evet.
Neden korktun Melek?
Ya arkadaşlar çok korkunç ya.
İlk ablamla beni oraya kaydırmaya çalıştım ama ben kaymadım.
Arka Arkadaşlar bir keresinde benim kucağımda kaymıştı, o da bir daha bir daha demişti o.
Ama ablanla kaymıştım biz geldiğimizde. Neyse hadi bakalım.
İnsanlık hali. Mesela ben de bir, bir kere bir şey yapmıştım, ondan sonra korkmaya başlamıştım. Ay! Arkadaşlar ben şuradan kayacağım. Uy! Attı gol oldu. Oh.
Yavaş anneciğim yavaş.
Arkadaşlar şimdi topa gidiyoruz. Ne kadar hazır. Arkadaşlar üç tane alırsanız altına daha iyi kayıyor. Hadi birazdan hatta göstereceğim.
Hadi bakalım. Görelim.
Arkadaşlar benim güçlü. Arkadaşlar ben geliyorum.
Ha. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Gerçekten de iyi kayıyormuş onunla.
Ama bir daha yapıyorum çünkü çok eğlenceli.
Çok iyiymiş. Evet. İyi kay. Uçacağım da iyi kay.
Arkadaşlar dikkat edin. Aman diye şey yapıyorum. Aa arkadaşlar bak bak. Aslında bir meslek gözüküyor. Evet. Şimdi arkadaşlar dönüyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlar ters döndüm. Oh my god. Oh my god baby. Hadi inelim.
Şimdi arkadaşlar ben böyle böyle gidiyorum. Acaba ta nereye kadar gideceğim? Ama burada ölmezsem ya. Aa durdu mu?
Durdu. Hadi.
Meg ar arkadaki düğmeye bassana. Ha tamam durmamış durmamış. <laughs> Arkadaşlar havada diyorum.
Tamam hadi kalk.
Ay ne çekin.
Arkadaşlar bacaklarım <laughs> havalandı. Arkadaşlar. Ay. Ah. Arkadaşlar ben de ne çıkarken şuradan birkaç tane şey toplayacağım. Sonra buradan birbirlerimize fırlatacağız. <laughs>
Ben nereye geçiyorum?
Şimdi arkadaşlar birbirimizi vuracağız. Nasıl korktu? Çabuk oy. Ay ben de korktum ya.
Oo, Melek yapıyor.
Hepsini attın mı? Arkadaşlar üçünü birden koyabilirim. Ne tamam dur. Şimdi tam kafasına atacağım. Aa, o içeri girdi. Oo, içeri girdi. Arkadaşlar burada kayıyoruz.
İnsan bak tren var. Tren var. Ay, ay ölüyorum. Arkadaşlar ben suya gidiyorum.
Evet, dur gel anneciğim.
Melek gel gel. Arkadaşlar bizim dibimizde kaldı. Melek gel gel bak şurada bir şey var. Şimdi arkadaşlar ben hemen oraya tırmanmaya gidiyorum.
Nereye?
Arkadaşlar burada diken var.
Melek sen çıkabilecek misin oradan? Oo, İlkay iyi çıkıyorsun ama yavaş. <laughs>
Arkadaşlar sümüklü böcek kaldı. Dur arkadaşlar en tepesine çıkacağım. İnat ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Melek oradan kaymak ister misin?
Hayır.
Wow, arkadaşlar en tepesine çıktım. Oy Melek dondurma. <laughs> Oy.
İlkay da gel.
Evet arkadaşlar biz yine top havuza geldik. Aa ben arkadaşlar bir
İlkay uçağa geçiyorsun. Evet arkadaşlar Melek geliyor.
Arkadaşlar böyle pat yaptı, çarptı, hop diye yaptım.
Melek, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar önce suya dokundum.
Suya mı dokundun?
Evet.
Eğleniyor musun? O kalkma ayağa.
Eğleniyorum.
Ayağa kalkma, tamam mı anneciğim?
Güzel Melek.
Arkadaşlar ne oldu?
Evet.
Geriye gidiyor.
Evet.
Bak.
Aa, ne güzel. Çok güzel Melek. Ben seni bekliyorum Melek.
Gitmiyor, gitmiyor. Baba sana waffle yiyebilir miyiz?
Keyifler nasıl? Keyifler nasıl?
Güzel.
Eğleniyor musun?
Ona bu. Waffle güzel.
Ne yiyeceksin?
Waffle.
Waffle yiyeceksin. Hadi bakalım. Oh, oh.
Evet ama.
Evet, el ama her yerde de çıkıyor el ama.
Şansına.
Şansına değil mi? Senin çok sevdiğini biliyorlar sanırım.
Bitmiyor, bitmiyor.
Görüşürüz Melek.
Görüşürüz.
İlkay ne yapıyorsun?
Ablamla bunu oynuyoruz.
Kim yen?
İki şu anda.
Kim kazanıyor?
Eşit. Eşitiz. Eşitiz. Eşit.
Oyun bitti. Ha, oyun bitmiş. Kim kazandı?
Eşitiz.
iki iki.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi bakın. Bu şey tam olarak şurada durdu, tamam mı? Hiç kimse de vuramadı. Sonra ben bunu bir attım arkadaşlar. Sonra o ona bir girdi. Bir girdi diyeceksin onun için al.
Aferin sana. Aferin sana İlkay.
Tamam gelmediğine göre.
Melek ne yapıyorsun?
Atlı karıncaya bindim.
Atlı karıncaya bindik.
Ve çok eğlendim.
Arkadaşlar.
Ben aslana bindim arkadaşlar.
Evet, Melek aslana bindi. Az önce de uçan balona bindik beraber. Çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar, yükseğe çıkıyor. Büyükseğe çıkmıyor ki.
Evet.
Arkadaşlar şuna bindik.
Birazdan gösteririm arkadaşlara.
Bunun yanındakine bindik.
Evet.
O da uçan balon.
Melek çok eğleniyor değil mi anneciğim? Hı, çok güzel. Evet arkadaşlar. Az önce de bunlara bindik. Uçan balonlara. Şimdi de atlı karıncadayız.
Evet.
Çok eğleniyoruz. Çok güzel. Değil mi Melek?
Hayır daha bitmedi. Hani o uzun süre
Arkadaşlar biz yaz tatiline çok eğlenceli ve çok hızlı başladık. İnşallah sizin yaz tatili de çok güzel geçer. Arkadaşlar biz yaz tatili boyunca böyle güzel video atmaya devam edeceğiz. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı bizim
abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.